Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, çocuklarda robotik dalak kisti ameliyatı yaparak dünyada bir ilke imza atan Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Emre Divarcı ve ekibini tebrik etti.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ndeki hekimlerimiz, hocalarımız birçok alanda gerçekten önemli başarı hikayelerini imza atıyorlar. Bugün de bir tanesini dünya çapında bir ilk. Gerçekten hekimlerimizle gurur duyuyoruz. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi sağlık alanında birçok ekstrem hastalıkta önemli ameliyatlara başarıyla imza atıyorlar. Hocalarımızla gurur duyuyoruz ve bu anlamda da üniversite olarak devletin imkanları doğrultusunda en iyi alet ekipmanı, cerrahi anlamda güncellemeleri yaparak yolumuza devam ediyoruz. Amacımız insanımıza en kaliteli sağlık hizmetini verebilmek. Hastamıza da geçmiş olsun diyorum. Hocalarımızı da bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum.
Çocuklarda doğumsal olarak böyle dalak kistleri görülebilir. Ee, ancak bu kistlere eğer müdahale edilmezse uzun dönemde kanserleşme, enfeksiyon gibi riskleri var, kanama riski var. O yüzden müdahale etmemiz gerekiyordu. Bunun tedavisi ameliyatla bu kistin alınması. Ancak biliyorsunuz dalak çok iyi kanlanan bir organ. Ee, ve ameliyatı da tehlikeli, kanama riski açısından yüksek risk barındırıyor. Robotik cerrahide bu bölgeye çok daha iyi ulaşabiliyoruz. Ee, üç boyutlu görüş imkanı veriyor kamerasından dolayı. Dokuların derinliğini daha iyi göre-, görebiliyoruz. Bu sayede daha güvenli cerrahi yapma imkanımızı sağlıyor. Bu yaptığımız ameliyat, e, takip ettiğimiz bilimsel yayınlara göre ülkemizde ve dünyada ilk, e, robotik dalak kist ameliyatı oldu. Bu konuda da gururluyuz. E, Ege Üniversitesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı olarak robotik cerrahide ilerliyoruz. E, ve bu konuda gittikçe daha da tecrübe ediniyoruz. Zaten kurumumuz bu konuda öncü bir kurum Ege Üniversitesi. E, bu ameliyatı da robotik cerrahi ile başarılı bir şekilde tamamladık.